Millet kalksa
Afiyet olsun. Daha sen yemiyorsun da. Afiyet olsun. Nereden geldiniz? He? Hangi köy? Efendim? He. Tamam. Yine bu çocuk karşıma çıktı vallahi.
Bak bak.
Ben sevmiyor bu ya. Seviyor mu lan beni? He? <laughs> İnşallah, inşallah.
Hocam yirmi dört Temmuz.
Tamam. Afiyet olsun. Oo, afiyet olsun. İyi sağ olsunuz. Bereket. <laughs> Yemekler güzel değil mi? Ortam da iyi. <clears throat> Amca sen nereden geldin?
Gördes'ten, Gördes.
Gördes. Tamam.
Bu memleket senin hakkını ödeyemez hocam.
Kim?
Bu memleket senin hakkını ödeyemez.
Ha evet doğru.
Allah razı olsun. İnsanlara.
O gelmedi.
Gelmedi mi? <laughs> Amca hoş geldiniz.
Adamın keyfi yerinde.
Keyfi yerinde abi.
Evet.
Peşini satan gibi.
Tabii.
Hani ballar çıkıyor.
Yok. Ballar Evde, evde var.
Şimdi bunu yapabiliyor mu?
Karakovan çıkıyor mu?
Karakovan.
Karakovan çıkıyorsa kaç petek, bir, iki petek, üç petek ayır bana.
Daha Şimdi, şimdi, yap, şimdi çıkarmayız.
Karakovan. Ne zaman çıkarsa. Tamam.
Şimdi bak.
Telefon, Naci telefon etsin bana. Önemli değil. Dursun
Kardeş bunu yapabiliyor mu? Hanımı bırakır pazara, kendi kahve gider çayını içer.
Ha öyle.
Keyif adamıdır bu.
Ben bilirim onu.
<laughs> Aynen.
Şey var bir kere.
Dayı ne yapıyorsun?
Tamam çekam. Hemen çekamdan bas abi. Bak şöyle.
Mehmet amca bakalım ne zaman bu?
Allah çektirmesin.
Aynen aynen şey.
Tamam. Biraz sonra çekeceğim bunları ben hep.
Bardakçının yaşlıları.
Afiyet olsun. Hoş bulduk.
Buraya bekler.
Hemen geliyorum hocam.
Sadık hocam. Sayın Sadık hocam benim.
Tanışıyor musunuz bununla siz?
Şey geliyorum. Bünyamin abi. Bünyamin abi ne yapacaksın sen ya?
Sağ olun muhtarım.
Oo, hoş geldin. Biraz sonra geliyorum. Geliyorum. Anam anam anam, şu manzaraya bak, vallahi var ya, afiyet olsun. Bu kız kimin ya? Senin kız bu. Ben bu kızı çok seviyorum ya. Sen bana bunu evlatlık versen ya. Gelecek mi kız? Benim oğlum var.
Demir de duracak ama bak.
<laughs> Dur.